Merhaba çocuklar. Varlıkların özelliklerini niteleyen sözcüklerle devam edeceğiz. Varlıkların biçimini, durumunu, yapısını ve rengini bildirirler. Nasıl? Yani ön adımız ismin önüne gelerek bu e, ismin, varlığın biçimini, durumunu, yapısını ve rengini belirtecek. Nasıl? Varlıkların özelliklerini niteleyen sözcükleri bulmak için, bunları e, belirlemek için isme nasıl sorusunu soruyoruz. Aşağıda bizim için bazı örnekler var. Bakalım bu örneklere. Ne var? Bir armudumuz var değil mi? Nasıl armut diyebiliriz? Rengiyle nitelendirelim. Ne diyelim? Yeşil armut. Ad olan hangisi? Armut. Armut adına nasıl sorusunu sorduğumuzda nasıl armut? Cevabımız ne? Yeşil. Ne olmuş? Burada yeşil ön ad olmuş. Ve hangi yönden belirtmiş? Rengi yönünden armut adını nitelemiş. Buraya baktığımızda kıvırcık saçlı bir çocuk var. Çocuk diyelim. Bu ismimiz değil mi? Adımız, ad. Çocuğu nasıl nitelemiş? Kıvırcık saçlı çocuk. Bakalım sorumuzu soralım. Sorumuz neydi? Nasıl çocuk? Kıvırcık saçlı saçlı çocuk. Yani bu ne oluyor kıvırcık saçlı? Ön adımız. Yani ne oluyor? Sıfatımız oluyor. Peki hangi yönden nitelemiş çocuk adını? Hangi yönden belirlemiş? Biçimi. Nasıl? Biçimi. Kıvırcık olması yönüyle biçiminden. Buraya baktığımızda e, elmalarımız var değil mi? Bunlara da ne diyelim? İri elmalar diyelim. İri elmalar. Elmalar ne burada? Adımız. Sıfat olanı nasıl bulacaktık? Ada nasıl sorusunu sorarak. Nasıl elmalar?
İri. O zaman irine ön adımız. Peki hangi yönden e, belirtmiş elmalarımızı? Rengi değil, durumu değil. Hangi yönden? Yapısı mı, biçimi mi? İri elmalar. Ne diyebiliriz? İrilik yönünden olduğu için ne diyeceğiz? Biçimi. Evet, buraya geldiğimizde bir telefonumuz var. Ne bu? Telefonumuz. Bakın, bayağı pahalı bir telefon. Ne diyelim? Telefon. Nasıl niteleriz? Pahalı telefon. Sorumuzu soralım. Nasıl telefon? Pahalı. Burada telefon neydi? Adımızdı. Peki pahalı ne oldu? Ön adımız, yani sıfatımız oldu. Peki telefonu hangi yönden belirtmiş? Pahalı olması yönünden belirtmiş. O zaman ne? Durumu. Aşağıda da bir karemiz var. Ne diyelim? Kare tabak diyelim buna. Tabak olsun bu bizim için. Evet. Tabak ne? Adımız. Nasıl tabak dersek sorumuzu sorduğumuzda kare yanıtını verdik değil mi? O zaman kare ne oldu? Ön adımız oldu. Peki hangi yönden? Biçimi yönünden değil mi? Biçimi. Nasıl? Kare şeklinde biçimi. Teşekkür ederim çocuklar.